Arkadaşlar selam. Diyetteyim bu aralar ve çok güzel bir yemek yaptım kendime. Sarımsaklı otlu kavrulmuş tavuk yaptım. Bunu nasıl yaptım biliyor musunuz? Tamamen yağsız bir şekilde Yasomi'nin yeni cihazıyla yaptım. Biraz anlatayım isterseniz size. Öncelikle çok sessiz. Cep telefonundan kontrol edebiliyorum. Onun dışında yüzlerce yemek tarifinin bulunduğu bir yemek kitapçığı hediye ediyorlar. 3D hava sirkülasyonu sayesinde 7 kat fazla hava döngüsü sağlıyor. Onun dışında 5 litrelik sepet haznesi var. Tekrar söylüyorum, sağlıklı ve güzel yemekler yemek istiyorsanız kesinlikle öneriyorum. Ayrıca içeride Miran uyuyor ve süper sessiz olduğu için Miran da asla uyanmadı. Hepinizi öpüyorum, görüşürüz. Ayrıca arkadaşlar dokunmatik bir cihaz, 13 farklı fonksiyona sahip. Şöyle göstereyim yakından da size. Ben bayıldım. Linkini şuraya bırakıyorum, sayfayı da etiketliyorum.